İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Yalan Haber programı sunucusu Adnan Abartır. Bugün İstanbul Bakırköy'de bir dükkana yapılan baskında çok sayıda eski eser ve eski kitap ele geçti. Sabaha karşı evine yapılan baskında ikna ekiplerince genel müdürlüğe götürülen Adnan Mamati orada ikna olduktan sonra bakın bizlere neler anlattı. Efendim ben Büryan Bey'le tanışmadan önce çok güzel bir hayatım vardı. Bakırköy'de bir dükkanım vardı. Orada kendime göre geçiniyordum. Eski kitap, plak, objeler alıyordum, satıyordum. Güzel bir hayatım vardı. Sonra Büryan Bey'le tanıştık bir gün. Kendisi kahvaltıya davet ettim bir kere. Uğur diye bir arkadaşı vardı. O da sürekli bu Fransa'ya gidiyormuş, Paris'e, eskici pazarlarına falan. Gelecekler. Dedim ben hani ne hazırlayayım? Yumurta yiyorum, kırıyorum kahvaltıda. Kaçar tane yersiniz? Biz de yeriz dediler. İşte dedi 38 tane yeter dedi. 3 kişiyiz, ayı mıyız dedi. Yeter dedi. Ben de bu samimiyeti hoşuma gitti. Bir de böyle bukle bukle saçları vardı. Baya böyle kanım ısındı. Adı da Büryan olduğu için Büryan'ı da severim ben. Kusura bakmayın, çayımı da içiyorum. Ondan sonra biz Büryan Bey'le ahbap olduk. Buraya notlar da aldım. Bakın bütün aileleri uyarıyorum. Dikkatli dinleyin. Dikkatli dinleyin, çocuklarınızı kurtarın. Ben buradan şimdi başıma gelen şeyleri kısaca not aldım. <clears throat> Bir gün bu Büryan Bey dükkanına çağırdı beni. İki katlı bir dükkanı var. Altta deposu var. Ben de yorgundum biraz. Gel soluklan dedi. Depoya indirdi beni. Orada soluklanırken bir baktım gizlice bir kişi, baktım demiyorum. Daha sonra bunu ikna ekiplere bana kayıtta gösterdi. Bir kişi orada ilaçlama yapıyor. Soluğumu ilaçlıyordu. İşte bakın burada ben soluklanırken Büryan Bey'le burası bir şahıs gelip soluğumuza gizlice ilaç katıyor. Bu şahıs. Biz şurada köşede oturuyoruz Büryan Bey'le. Bu şahıs işte o ilacı katıyor. Bakın bunu sonradan kamera kayıtları incelendiğinde fark ettim.
İşte böyle bir tuzağa düşürüldüm. Ben tabii böyle hafif orada şey yapmaya başladım. Böyle fikirlerimi bir yandan konuşuyor, beynimi yıkıyordu. O beyin yıkama olayı da gitti içeri. Yani beynimi alıyor, lavaboya gitti. Orada yıkadığı suyu gösterdi bana, simsiyah. Daha sonra öğrendim şurasına asetat kalemi koyuyormuş. O kalemle suyu boyuyormuş. Alçak adam. Bütün gençleri böyle zehirleniyor. Anneler, babalar. Ondan sonra bana Burhan Bey emek, artı değer, katma değer, böyle şeyler anlatıp iyice kafamı bulandırdı. Dedi ki sen işte bir ürünü satın alıyorsun. Ondan sonra bunu parası olan adam geliyor, sana para veriyor, satın alıyor. Satın aldıktan sonra o parayı ne yapıyorsun dedi bana. Ben de dedim ki aileme yiyecek alıyorum. Ne yapayım parayla? Yiyeceği ne yapıyorsun dedi. Bana baştan saçma geldi. Daha sonra bayağı kafama yattı fikirleri. İşte dediğim gibi beynimi yıkıyor. Parayla dedim yiyecek alıyorum dedim. Aileme yediriyorum. Ben yiyorum. Yedikten sonra ne oluyor dedi. Dedim ne olacak? Tuvaletimizi yapıyoruz gidiyor dedim. Ya dedi. Mesela dedi bir dedi sabatlı gümüş sigara tabakası sattın dedi. 2000 lira para aldın dedi. O para ne oldu dedi. Düşündüm gerçekten bütün sattığım ürünleri elimden aldılar beni kandırarak. Ve ondan sonra onlar kanalizasyona karışıp gitti. Böyle yavaş yavaş sohbetlerle sohbetlerle hiçbir malı satamaz hale geldim. İnsanlar geldiğinde bu ne kadar Adnan Bey? İşte onu bir arkadaş ayırttı. Bu ne kadar? O benim koleksiyonum. Bu ne kadar? Birisi geçerken bıraktı, dönüşte alacak. Bu tip bahanelerle sürekli malları kendime saklıyordum. Hiçbir malı satamaz olmuştum. Yani kafamı öyle döndürdü ki ben tabii İstanbul'a daha yeni gelmişim. Ben doğmadan önce İstanbul falan hiç görmedim. Ondan sonra bana dedi seni ben Fransa'ya, Paris'e göndereceğim. Orada antika pazarına gideceksin. Oradan mal alacaksın. Buraya getireceksin. Bakın bütün o Paris'e giden antikacıların gönderildiği yer bu Büryan Bey'in dükkanı arkadaşlar. Bakın bütün o Paris'e giden antikacıların gönderildiği yer bu Büryan Bey'in dükkanı arkadaşlar. Yani buradan Fransa'ya, Paris'e giden bütün çocukların ilk durağı Büryan Bey'in dükkanıdır. Hepsi buradan Paris'e gönderiliyor. Bir gece saat sabaha karşı böyle baktım, bir sesler duydum, uyandım. Efendim gece burundan da bu lanet virüs geliyormuş maalesef. Gözden de. Ben gözlerimi de kapatarak uyuyorum. Her ihtimale karşı kulakları da sağlam alıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Tıp ilmine pek habire değiştiriyorlar şeyleri. Uyandım, perdeyi açtım. Drone'la aşağıya ip sarkıtılmış. Ben hani yiyecek gönderdiler zannettim. Ondan sonra baktım aşağıya insanlar iniyor ve bu bir drone değil, helikopter. Projektörleri kurdular aşağıya. Bizim eve doğru çevirdiler. Kapı güm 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 kırılır gibi vurulmaya başladı. Aç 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 diye ikna timleri. Ben sipariş almaya geldiler zannettim. Çıktım, siparişleri okuyordum. Hoş geldiniz. Ben liste yapmıştım size. Bana 12 tane 2,5 litre kola, 238 tane lupo, 42 adet ayakkabı çekeceği, 200 metre merserize ip, 7 tane akvaryum, 4 tane yenmiş ayva koçanı, şuraya bir nalbur açılmış. Oradan da 4 tane sifon iç takımı istiyorum. Bir de çocuklar sürekli telefon edip evdek al dediler. Evdek bulamadım. Nerede satılıyor biliyorsanız 2 tane de evdek alayım. O sıra en son siparişimi söylerken biraz bana kaba davrandı bir bey. Sonra yat dediler bana. Gittim içeri yattım. Şaşırdım, niye kaldırdılar, niye yatırıyorlar. Sonra kalk dediler. Dedim herhalde böyle bir uygulama var. Kalktım. Sonra beni ikna güçlerinin müdüriyet varmış, oraya götürdüler. Orada bana çok iyi davrandılar. Kesinlikle bir baskı, şiddet, hiçbir şey görmedim. Hatta kulunçlarım ağrıyordu. Ta Filistin'den askı getirmişler. Beni şöyle askıya bağladılar. O tedavide ama biraz daha ağrım vardı. Sonra Şey tedavisi yaptılar. Fizik tedavi yaptılar. Cep telefonuyla vücudumun çeşitli yerlerine kabloları bağladılar. Cep telefonuna dokununca vücuduma böyle bir elektrik geldiğini hissetmeye başladım. Yani ama tedavi maksatlı tabii. Eskiden bunlar manyetolu telefonla yapılıyormuş. Çok zorluklar çekiyorlarmış. Sonra mesela yere yatırdılar beni. Bakın o kadar düşünceli ki arkadaşlar. Yere yatırıp beni yukarıdan suyu hortumla tutuyorlar. Herhangi bir yüzüme, burnuma, gözüme zarar gelmesin diye havlu koyuyorlar. O şekilde suyu veriyorlar yukarıdan. Yani böyle bir adeta misafir gibi ağırlandım orada.
İkna timinden bir arkadaş gelip bana şişman mısın diye sordu. Ben de dedim yani göreceli bir şey bu. Yani nasıl cevap vereceğimi bilemedim. Dedi 3 rakamlı mısın dedi. Cevap vermedim. Bu soruya geçiniz dedim. Cevap vermiyorum dedim. Ondan sonra beni alıp kantara koydular. O ara bir tanesi yanıma gelip kulağıma fısıldadı. Yediklerinden dolayı pişmanım diye ifade ver dedi. Ben de kantara koyuldu. 3 rakamın az bir şey üstüne çıktım. Dediler şişman mısın? Evet dedim. Yediklerimden dolayı çok şişmanım dedim. O zaman beni bıraktılar. Tabii o depodaki mallarımı satmak şartıyla. Buradan hepsine teşekkür ediyorum. Allah ellerine zeval vermesin. Bu da benim kedim Minnoş'um. Huzurlu bir hayat sürüyoruz artık.
Ondan sonra bu Büryan Bey bana işte dediğim gibi emek, bilmem ne, eşitlik bunlardan bahsediyordu. Sorgulama timleri, ikna timleri bana dedi ki eşitlik diyorsun dedi. Ellerini göster dedi. Ellerimi kaldırdım. Parmaklarına bak dedi. Baktım, ne var dedim. Parmakların eşit mi dedi. O an ilk defa fark ettim. Her bir parmağım farklı büyüklükte, uzunlukta. Hiçbiri eşit değil. Dediler şimdi seni ikna edeceğiz dediler. Orada giyotine koydular elimi. Parmaklarımı eşitleyeceklerdi. Ben orada bu eşitliğin kötü bir şey olduğunu anladım. Bu deneyle. Ama o büryan benim nasıl beynimi yıkamışsa yıllardır ben böyle saçma sapan dış mihraklı fikirlere kapıldım gittim. Aileler kendinize gelin. Büryan Bey'in Beni kandırması sonucu bütün müşterileri gözümde kötü görünmeye başladı. Hepsi parayla benim mallarımı satın alan hainlerdi gözümde. Artık hiçbir malı satmıyordum. Dediğim gibi o ayrıldı, bu böyle, bu böyle. Kendisi çok uyanık. Çok uyanık. Kendisi oradan bir rozet de sorsanız 3500 dolar, bir saat de sorsanız 3500 dolar diyordu. Şüphe çekmemek için satıyor görünüyordu ama yüksek fiyat çekerek satmıyordu. Sonuç aynı. Dediğim gibi hiçbir şekilde hiçbir malını satmıyordu. Ben de birkaç ürününü beğendiğimde Adnan'ım o benim be diyordu ve bana çok iyi davranıyordu. Her seferinde farklı bir kılıkta görüyordum onu. Gerçek yüzünü hiçbir zaman göremedim. Satmayacaksın, satmayacaksın, satmayacaksın. Satmayacaksın, satmayacaksın. Ama eminim, buradan sesleniyorum, ikna güçleri onu da bulacaktır. Mallarını satmaya ikna edecektir. Buradan tüm anne babalara sesleniyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Bizim mesleğe giren bu çocuklar Paris'e niye gider? Niye mal alır? Niye malını satmaz? Perişan bir vaziyette o mallarla ölecekler. Ben son anda Allah ikna güçlerine zeval vermesin. Bana nasıl iyi davrandılar, Allah muhafaza bir daha karşılaştırmasın. Yani beni ikna ettiler. Ben de artık mallarımı satmaya başladım. Facebook'ta pazartesi akşamları saat 9'da plak mezatı. Cumartesileri karışık plak, kitap, efemera, plak, obje, karışık bir mezat yine saat 9'da. Çarşamba günleri bazen perşembe yapıyoruz. Sadece kitap ve efemera mezatı yapmaya başladım. Hepinizi beklerim. Bu videoyu lütfen paylaşın. Başka insanlar yanmasın.